Yayında mıyız? Evet, Universal Stüdyoları Hollywood'dan yaptığımız canlı yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek bir konuk getirdik çünkü onun gerçek hali bile bir karakter kadar girdaplı ve incelemeye değer. Konuğumuz Chaby Han.
Abi buraya alkış efekti, ıslıklar, böyle bir şatavat falan filan, bir gotik bir şeyler lazım.
Aynen onlara gireriz ya.
Abi
At at üzerime at at. At at.
Pardon, tamam ya.
senin baba Zimbabwe asıllı, anne de Çuvaşistanlıymış.
Öyle mi?
Da sen Japon'a benziyorsun. Doğru muyum?
Ben Koreliyim ya.
Oo.
Ama aslen Yozgat. Yozgat yani.
<laughs>
Yozgatlı mısın?
Hmm.
Harbi mi lan?
Sık gidip geliyor musun oraya?
Akrabalarım var orada.
Kimler var?
Kayınço var. Bacanak var.
Başka?
Dürümce.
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 <laughs>
Hmm.
Peki bir şey diyeceğim. Bize şöyle Korece böyle bir özlü söz, bir aforizma falan, şöyle güzel bir söz mırıldanır mısın?
Ağlamayın ama.
Yok.
Yok ya.
Oppan Gangnam Style.
Bu adam az önce bize küfür etti.
Hakikaten ne dedi? Ne demek o?
Oppan Gangnam Style.
Dayına falan herhalde. Bilmiyorum ki. Yabancıyı bulmuşken ya küfür öğreteceksin ya yapacaksın ya da Türkiye'de başına gelen en ilginç şey ne diye soracaksın.
Böyle bir aptal edebiyat programına katılmam.
Ne haber?
Hamdolsun.
Neyse tamam, üstüne gitme. Türkiye'de yaşadığın ilginç bir anı falan.
Ha, geçen şeye bindim. Minibüse bindim.
Ha.
İki tane genç. Kaptana diyor ki, kaptan, beni buraya bir tükürsene.
Tükürsene mi?
Ha.
İndirsene demek istemiş. Yani birader bana 50 lira öksürdü.
Tükürsene diyor. Ne güzel değil ya.
Gittim İsmetlerle buluştum.
Türkçe çok zengin.
Sonra benim ceket geldi, uzadık falan.
Ha. İşte Türkçenin zenginliği değil mi?
Tabii canım.
Evet evet, lastik gibi yani. Nereye çekersen çekiliyor.
Peki metrobüsle aran nasıl?
Oğuz Atay tutunamayanlar.
Bak. Tabii bize bir şiir oku Allah aşkına.
Şiir.
Ha.
Hadi çabuk.
3, 4. Ali Ata Bak. Ali Ata Bak. Sen beni niye buraya çağırdın? Ali Ata Bak. Ali Ata Bak. Ali Ata Bak.
Harika. İşte konuk dediğim budur. Bravo.
Ben gidiyorum abi.
Git abi.
Ya selametle, gönlün nasıl, keyfin nasıl istersen.
Başımızın üstünde yerim.
İftarım var ya. Kaçıyorum.
Buyur kardeşim.
Hadi öpüyorum o zaman.
Öptük abi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kediler güzel uyanır. Yekta Kopan.
Bu adamın Türk hikayeciliğine kattıkları bir yana.
Tabii canım.
Ya ben bu adam kadar böyle kibar ve güler yüzlü bir yazar görmedim. Hakikaten süper yani.
Oğlum Marty McFly hani bir kere zaten de çok nazik. Böyle anneme küfür etse sanki yeni yıkanmış çarşaf gibi kokuyor yani. Et sen tamam, o yollar sana helal diyorum yani.
Bu kitabı da güzel.
Aa, kediler çok güzeldir lan.
Boşlukta Sallanan Adam. Kitabın ismi zaten her şeyi anlatıyor. Yani belki dünyadaki bütün insanların halini anlatan bir kitap ismi.
Bunu seveceklere bulantıyı ya da yabancıyı önerelim o zaman.
Evet, üçü de Nobel'di zaten. Sartre her ne kadar reddetmiş olsa da.
Sartre'la Camus'un tek savaşı ne biliyor musun?
Ne abi?
Edebiyat değil abi. Karı kavgası.
Onlar da mı kız?
İkisi de tabii tamamen aynı kadının peşine koşuyorlar falan ama Camus yakışıklı piç, Sartre çirkin.
Allah Allah. Öyle mi? Ben bilmiyordum bunu ya.
Nobel'e de trip atıyor zaten. İstemiyorum diyor, gidiyor köşede Fanta içiyor köşede.
Kız kavgası yüzünden. <laughs>
Gastrit olsun diye. Yazar hastalığı ya.
Güzelmiş.
Ah, gene geldi seninki.
Ya işte gene St. Petersburg, psikolojik tahliller falan.
Yok onu ben şimdi okuyamam derseniz Yıldız Tilbe'den Delikanlım şarkısını dinleyin. Akıllı olun.
Bu hafta Soner Kabadayı'nın
Soner Karı Sabadayı, Sarı Kabadayı. Soner Sarı Kabadayı.
Bir şarkısını inceliyoruz.
Ne?
Şarkının ismi Yarabandı ve şairin burada ne demek istediğini birlikte çözmeye çalışacağız. Gidiyorum hayatından, sana bir daha ne günaydın derim, ne sevgilim, dımtıs dımtıs.
Kimse bundan daha fazla özlenmez. Seni son gördüğüm tarih ne sevgilim?
Dımtıs dımtıs. WhatsApp'taki son görülmeyi falan mı kastediyor acaba, ne diyor?
Bunun başka ne derdi olacak oğlum? Yani Soner kızın mesajını görmüş. Çift mavi tik de olmuş. Kız orada kabak gibi online. Ama kız arayınca Soner meşgule atıyormuş.
Bence daha derin bir mana var. Biz anlamıyoruz bu şarkıları.
Lan dediğini anlıyoruz. Anlıyoruz da yapısal olarak parçalanıyoruz be Soner.
Ya o değil de bir Bayhan vardı. Ben onu çok beğeniyordum. Ne oldu ona? Ciddi söylüyorum.
Haberlerde gördüm en son çiğ köfte yoğurup servis yapıyormuş.
İşte Kafka'nın dizi yazması gibi. Fuck the system ya.
Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de her 10 kişiden biri silah sahibi. Ama o silah sahibi kişi 10 yılda bir kitap okuyor sadece.
Günde ortalama 6 saat televizyon izliyoruz ama okumaya sadece 1 dakika vakit ayırıyoruz. Biz de bu yüzden sizlere kitap okumanın faydalarından bahsetmek istiyoruz.
Kitap okursanız her durum için bir alıntı yapabilirsiniz.
Kitap okuyarak geçmişe de geleceğe de gidebilirsiniz.
Kitap okuyarak daha fazla empati kurabilirsiniz.
Sevdiğiniz insanlara kitap hediye edebilirsiniz.
Testlerdeki paragraf sorularını daha hızlı çözebilirsiniz.
Ağaç yapraklarından ayraç yapabilirsiniz.
Stresiniz azalır, konsantrasyonunuz artar.
Kitap okursanız eski sevgiliniz bile size dönmek ister.
Son olarak kitapların şarjı bitmez.
Hani lan bu hafta çekim yoktu?
Azrail.